Evet evladım, şimdi yolda nasıl yürümen gerektiğini öğreteceğim sana.
Ya ne yapıyorsunuz? Niye yolun ortasında yürüyorsunuz? Kafayı mı yediniz siz?
Kafayı yemedik evladım. Eğer yolun ortasında yürürsen arabalar seni ezemez.
Evet, asıl yolun kenarında yürümek çok tehlikelidir. Arabalar seni ezebilir.
Ya siz kafayı yemişsiniz. Asıl yolun kenarında yürünmesi gerekir. Yaya yolundan yani.
İnanmıyorum, sen ne kadar cahil bir çocuksun. Yolun ortasından yürümelisin.
Evet aşkım, cahildir bu çocuk. Öğrenecek ama.
Ya yaya geçidine geçsenize. Of, araba çarpacak şimdi.
He, ne yapıyor bu manyaklar? Çekilin çekilin. Aa!
Olamaz, çarptılar işte. Neyse ki bize çarpmadılar. Yolun ortasından yürüyorduk.
Bak evladım, gördün mü? Eğer kaldırımdan yürüyor olsaydık bize çarpacaklardı. Çünkü kaldırımda kaza yaptılar. <laughs> Hep böyle olur işte.
Ulan geri zekalı. Çünkü yolun ortasında siz vardınız. O yüzden kaldırıma çıkmak zorunda kaldık. Eğer yolun ortasından yürümüyor olsaydınız kaza falan olmayacaktı zaten. Yanınızdan geçip gidecektik.
Aynen öyle ya, niye böyle bir şey yaptınız? Manyak mısınız siz? Yolun ortasından yürünür mü?
Hadi oradan oğlum. Siz eğer biz yolun ortasında yürümeseydik bizi görmeyecektiniz. Sonra da çarpacaktınız.
Evet, yolun ortasında yürüdüğümüz için bizi hemen gördünüz. Sonra da kaza yapmadınız.
Allah Allah ya, yolun ortasından yürüdükleri için kendilerini haklı zannediyor bu deliler. Of ya of.
Arabamız pert oldu resmen. Ulan ulan. Ulan Alperen, hepsi senin yüzünden çocuk. Yanıma seni aldığımda hep böyle şeyler oluyor.
Ya benimle ne alakası var babacım ya? Allah Allah, bu deliler yüzünden bana mı suç atıyorsun şimdi?
Şuna bak, zengin olmuşsun ama adam olamamışsın. Hemen oğluna suç atıyorsun. Senin suçun işte, kazayı sen yaptın. Sen ne kadar zengin olursan ol bu deliler kadar mutlu olamazsın. Çünkü para göz bir adamsın sen, anladın mı? O yüzden de asla ama asla mutlu olamayacaksın.
Sen öyle san. Eğer benim oğlum olsaydın ve benim kadar zengin olsaydın paranın ne kadar mutluluk getirdiğini görürdün. Bu deliler mutlu olabilir ama paraları yok. Yani parası olmayan biri mutlu da olamaz.
Hadi oradan, delilerle biz çok mutluyuz değil mi babacığım?
Evet, bu cahil zenginin lafına bakma evladım. Biz çok mutluyuz.
İyi tamam o zaman. Alperen'le bir günlüğüne yer değiştirin bakalım. Alperen deli ailesiyle yaşasın. Sense benle. Bakalım hanginiz daha mutlu olacak?
Babacım manyak mısın, ben bu delilerin yanında nasıl hayatta kalayım? Yapma sakın böyle bir şey yapma. Delilere bırakıp gitme beni ne olursun.
Bırakacağım. Gel bakalım Efekan. Madem öyle düşünüyorsun bakalım hangimiz daha mutlu olacakmış.
İyi tamam, kabul ediyorum. Görürsün ama Alperen daha mutlu olacak geri döndüğü zaman.
Gel bakalım evladım, bu zengin babadan kurtaralım seni. Gerçek mutluluğu gör bakalım. Babacım ne olursun yapma, delilere bırakma beni ne olur.
Geç bakalım geç. Sadece bir gün. Hem benim değerimi anlamış olursun. Yürü bakalım.
Neyse bir günlük artık sabredeceğiz, yapacak bir şey yok.
Merak etme Alperen, pişman olmayacaksın. Görürsün kanka.
Asıl sen göreceksin. Zengin olunca çok mutlu olacaksın. Görürsün.
Evet, şimdi söyle bakalım evladım. Özel şefimiz senin en sevdiğin yemeği yapacak. Ne istersen. Parayla özel bir şef tutup en iyisinden her şeyi isteyebilirsin. Ve o da sana takçiye yapar. Değil mi şef?
Evet, ne isterseniz efendim. Çok profesyonel bir şekilde hemen pişirebilirim. Aşçı el kitabımda her şeyin en iyi tarifi vardır. Siz yeter ki parasını verin. Parayı veren düdüğü çalar. <laughs>
Vay canına, her şeyin en iyisi mi? İnanmıyorum ya. O zaman ben en iyi hamburgeri istiyorum. Evet, benim en sevdiğim şey hamburger. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın bakalım. Sizin en sevdiğiniz yemek neymiş öğrenelim.
Tamamdır şef, en iyi hamburgerini hazırla bakalım. Bu çocuğu parayla ne kadar mutlu edebileceğini göstereceğim.
Tamamdır patron, merak etme. Dünyanın en iyi hamburgerini hazır olun.
Vay canına, çok heyecanlıyım. Dünyanın en iyi hamburgerini yiyecekmişim. Bu zenginlik düşündüğüm kadar da kötü bir şey değilmiş aslında.
Evet işte akşam yemeği lokantamız burası.
Evet, ben şimdi yemeği hazırlarım çöpten.
He, ya siz manyak mısınız? Çöplükten yemek mi yenir? Of of, benim de sorduğum soruya bak, manyaklar tabii. Allah Allah, kafayı mı yediniz siz? Burada yemek falan yenmez. Pislik burası. Sen rahatta kal evladım. Biz zaten çok iyi biliriz buraları. Sana çok iyi bir yemek ayarlayacağız şimdi. Hiç merak etme.
Evet, biz şimdi sana 10 numara yemek ayarlayacağız evladım. Merak etme sen.
Of of, ayvayı yedik şimdi ya. Of, çöplükten yemek mi yenir? Ulan baba, ulan baba, beni soktuğun duruma bak.
Bakın kocaman bir bal kazanı buldum. Üstünde honey yazıyor. Yani bal.
İnanmıyorum aşkım, harikasın. Kocaman bir bal kazanı. Hepsini yiyelim.
Evet, hadi yumulun gömek şu balları. Vah, ağzım sulandı valla.
O kadar balı nasıl yiyelim biz? Ayı mıyız ya? Allah Allah. Yok yok, camış bunlar, camış. Ne yapacağım ben, ne yapacağım babacığım?
Vay canına, demek dünyanın en güzel hamburgeri böyle gözüküyor. Yani aslında pek bir farkı yokmuş. Normal hamburger gibi gözüküyor bu. Neden?
Evladım, onun içindeki etler şey değil mi? Aşçı bey anlatsanıza şuna şöyle, Allah Allah.
Beyefendi, şimdi onun içindeki eti özel geyik etinin tam kalça kısmının çok ince bir yerinden özel seçmiş bulunmaktayım. Ayrıca marulları da Himalaya dağlarından topladım ve Himalaya tuzuyla birlikte harmanladım. Ve içerisindeki cheeseburger, yani peynirleri özel İngiltere ineklerinin sütünden üretilmiş çok özel bir burgerdir. Yani Çok iyi bir peynirdir. Ayrıca ekmeğini de çok özel bir şekilde kendim ürettim.
He, iyi yani normal ekmek diyorsunuz, tamam. Peki patatesler nereden, pazardan mı aldınız?
Hayır hayır, saçmalamayın. Afrika'nın Hukank Bukank Çukank Tukank çölünden toplamış bulunmaktayım onları da. Çok özel patateslerdir yani.
Ya iyi de ben bu hamburgeri tek başıma yiyorsam ne önemi var ki? Ailemle paylaşıp onlarla tadını konuşamayacaksam ne anlamı var? Bunların hiçbirinin önemi yok değil mi arkadaşlar? Sizce para mı daha önemlidir yoksa aile mi? Aile diyenler kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım kimler ailesine değer veriyormuş. Hadi arkadaşlar, ailesine değer veren herkes abone olup videoya like atsın.
He, ne yani? O deli ailesiyle çöplükte yediğin pis pis yiyecekler daha mı iyiydi?
Tabii ki. Çünkü her şey paylaşınca güzel olur. Yani bu da güzel tabii ama yine de ben onu tercih ederim. Aile sıcaklığında yemek yemeyi yani.
Vay canına, bu çocuk gerçekten kafayı yemiş.
Evet, kafayı yemiş bu çocuk. Neyse, Alperen geldiğinde aklı başına gelir.
Oh oh, ayı gibi yedik vallahi şu balı ya, ne kadar güzelmiş. Nyam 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 nyam. Ben normalde bal bile sevmem ama sizinle yerken çok güzel geldi. Hem de çöpten çıkartmış olmanıza rağmen.
Biz sana dedik evladım, aileyle yapılan her şey çok güzel olur. Ama yalnız başına yapıyorsan sıkıcı olur. Yalnız başına olmaz yani.
Evet, ne kadar güzel bir şey yapıyor olursan ol, yanında sevdiğin insanlar olmazsa o şey güzel değildir.
Evet ya, aile ne kadar da önemliymiş. Gerçekten çok önemli yani. Ne yapıyor olursan ol, yanında sevdiğin insanlar yoksa o yaptığın şeyin hiçbir önemi kalmıyormuş. Vay canına be. Yani önemli olan şey güzel şeyler yapmaktan çok o güzel şeyleri sevdiğin insanlarla birlikte yapmakmış. En pahalı balı da yesem bu kadar tatlı gelmezdi. Ama sizinle birlikte böyle güzel güzel paylaşa paylaşa yediğim için çok güzel geldi bu bal. Hem de çöpten çıkmış olmasına rağmen.
Aynen öyle evladım. Biz bu balla yıkanırız bile. Değil mi canım karım? Hadi yıkanalım bu balla.
Ay evet, üstümüzü başımızı yıkayalım. Kirlendik yani, bir duş alalım.
Oha be, o kadar da değil, Allah Allah, iki romantize ettik diye şimdi balla da yıkanmayın yani. Tamam ayıyız mayıyız dedik de çüş ya.
Tamam tamam, suyla yıkanırız. İyi madem, o kadar da yapmayalım. <laughs>
Allah Allah, bazen gerçekten delilerle konuştuğumu unutuyorum. Onları normal zannediyorum. Deli bunlar, deli.
Evet, bekleyelim bakalım Alperenleri. Alperen benim yanıma koşa koşa gelecek, göreceksin. O deli ailesinden bıkmış olmalı. Koşa koşa sarılacak babasına. Çünkü zenginliğin ne kadar iyi olduğunu anlayacak.
Hı hı, görürsün sen. Deli ailesiyle çok daha iyi zaman geçirmiş olacak. Ve onları tercih edecek, görürsün. Önemli olanın para olmadığını anlamış olacak. Göreceksin.
He he, çok beklersin. Görürsün şimdi.
İşte Alperen orada, hadi hadi gelin gelin, Efekan'ı da alalım.
Efekan canım oğlum, hadi gel bakalım sen de. Birlikte gidelim.
Evet canım oğlum, eğleneceğiz. Bu gerizekalının yanında sıkılmışsındır sen canım oğlum benim.
He, ne oluyor ya? Alperen ne yapıyorsun? Hadi gel gidelim.
Merak etmeyin canım ailem, geliyorum. Ben de bu zengin adamla sıkılmıştım. Hep para hep para. Bıktım be.
Babacım ben seninle gelmek istemiyorum. Bu deli ailesiyle gerçekten çok eğleniyorum. Önemli olan para değilmiş. Önemli olan paylaşabileceğin ailenmiş.
He, ne diyorsun oğlum sen? Ama parayla her şeyi satın alabilirsin. Para önemlidir yani.
Hayır babacım, önemli olan para değil. Önemli olan bir aileymiş. Sen parayla kafayı bozmuşsun ama maalesef önemli olan para değil. Önemli olan aile. Seni gerçekten seven bir aile.
Oğlum neler diyorsun sen? Ama ben problem Efekan'da zannetmiştim. Meğersem Alperen'i de etkilemiş bu deliler. Kafayı yemişsiniz siz.
Ah zengin adam, ah her şeyi para zannediyor geri zekalı. Belki bir gün sen de anlarsın aile olmanın ne demek olduğunu ve o zaman paranın o kadar da değerli olmadığını anlarsın. Para sadece bir araçtır. Sevgi, mutluluk ise aileden gelir.
Nasıl ya, nasıl? Ben zengin olmak için bu kadar uğraşmıştım ama ailemi bir aile yapabilmek için uğraşmamışım. Ne kadar büyük bir hata yapmışım. Merak etme Alperen, bundan sonra aile olmamız için çabalayacağım evladım. Bir aile olacağız. Seni hep çok seveceğim. Sana artık babalık yapacağım. Paralık değil. Vay be, babam galiba dersini aldı. İşte bu. Artık paranın değil, ailenin önemli olduğunu fark etti. Canım babam benim, canım babam, sen de anladın.